30 Aralık tarihinde demişiz ki evinizde bulabildiğiniz en kötü kamerayı alın ve oda turu yapın. Kurallar sadece buydu. Eğer güzel kameralı oda turu görürsen burada seni banlarım. Açılışı Musa yapmış bu fotoğrafla. Balgam kameralı bu. <laughs> 10 numara. Güzel başlangıç. Değerlendirmeyi ayak kamerası üzerinden yapıyorum. Çünkü elimdeki en kötü kamera o. Ayak kamerasının full hali şöyle göstereyim. Odamdaki en kötü kamera bu, efekt yoktur. Bakalım. İnsanların gözünün önünde perde vardır. <laughs> Bu kamerada komple tül inmiş böyle. Abi bu gerçek olamaz. Şişenin içine atıp çekmişsin ya. Bu gerçek olamaz ya. Eğer gerçekten otantik kameraysa bu. Helal olsun. Şu anki en iyisi. El emeği bir kalitesizlik yapılmış. Okey. Okey. El emeği kalitesizliğe okeyim. Zekice. Efekt yapılmamış. Direkt böyle yapmış. Olabilir. Olabilir. Bu da ekranınız kirli değil diye atmış. Bu gerçekten kötü bir kamera. Helal olsun. Bu gerçekten kötü kamera. Bak bunu efektle yapamıyorsun mesela kolay kolay. Sesi kısın. Kulaklık takarken iki kere düşün. Ne o? Ananı! Merhaba, ben Sponsor Kafası. Bu videonun nacizane yerinde durduruyorum. Çünkü videomuzun sponsoru olan World of Warships'e teşekkür etmek için burada. World of Warships 7 denizlere hükmedebileceğin, bir sürü tarihi gemiyle oyun oynayabileceğin ve efsane zaferler kazanabileceğin bir oyun. Wow. Gemileri görüyorsun kuzen. Torpidolara bak koyayım. World of Warships free to play olmasının yanı sıra aşağıdaki linke tıkladığın zaman oyunu bedava indirmenin yanı sıra sana bir sürü yenilik ve bir sürü güzel içerik sunuyor. Kaan'a da bir tane zurna dürüm ısmarlayabiliyorsun. Çok affedersiniz.
Usta bu yatak usta, bu oyuncu koltuğu mis gibi, usta bu kasa, kulaklık.
<laughs> Şurada creeper mı var? Bir şey soracağım. Bu creeper mı bu? Creeper değil o galiba. Masa şey, dolap mı o, ne o?
Kulaklık, bu neymiş, mikrofon, mousepad.
<laughs> Yarıda kesiliyor bir de. Çok iyi. Çok iyi.
O da böyle. Klavye.
Bu kaliteli oğlum.
Monitör. Masa. Koltuk.
Bu deminki video mu lan?
Yatak matak.
Hepinizin akli dengesi benimki kadar bozukmuş galiba. Yani çoğunuzda öyle bir şey gördüm. Üzüldüm bundan dolayı da. <laughs> Tamam, bu efekt olarak yapılmış da güzel yani. Şimdi ince detaylar var bunda. Bir, dikey yüklenmiş. İkincisi hiç bok anlaşılmıyor. Bu benim galiba. Şu benim bak. Çok iyi. Kaliteli olanları atlıyorum bu arada.
Burası benim odam. Şurada böyle bir yer var.
Metre gang.
Ne bileyim işte itemlar var burada. Arkadaşımın nişan
Ya bir şey diyeceğim. Yapmasam olmaz ya.
Burası benim odam. Şurada böyle bir yer var. Ne bileyim işte itemlar var burada. Arkadaşımın nişan daveti, Google mektubu, işte PlayStation oyunları falan. Şurada üniversite burs paramla aldığım vantilatörüm var. Şurada Trendyol'dan Azerbaycan'a getirttiğim işte duvar halısıyla duvar posterleri var. Şurada Ronaldo var. Burada Kaan var. İşte şurada Discord var. Ne bileyim PlayStation. Böyle bir yer.
Fena, fena hakikaten. Uydu görüyor musun o? Var. Düştü lan adam. Bu ne lan? Gasafenstein'lı oda turu. Let's go.
İşte benim odam. Kütüphanem, yatağım, masam, kanepem, masam, kablo, cam. Bu da odamdan
Slideshow'u beklemiyordum. Slideshow çok iyi. <laughs>
Bu da odamdan kareler.
Bu da odamdan kareler. <laughs> What the fuck?
Bu da odamdan kareler.
Enoksit eline sağlık. Çok iyi. <laughs> Bulabildiğim en kötü kamera kullandığım kamerayla kullandığım odam. Diğeri çok kötü durumda diye çekemedim. Bu iyi. Yani kötü. Kamera olarak çok kötü bu. Evet. Oğlum sen terör örgütü mensubu musun? Nasıl bir oda bu? Duvarlarda 32 farklı 2. Dünya Savaşı'ndan kalma silah blueprint'i var. Yeşil ekran bir de. Biraz korktum, o yüzden çok yorum yapmayacağım. Ama kamera kötü. Kamera kötü. Kamera kötü, evet. Ama odan ilginç. Tematik oda. Sınıftaki sessiz çocuğun odası. Güzelmiş ama kamera da kötü. Başarılı bence. Abi bunu var ya. Bunu YouTube'a at. Bunu ne diye at biliyor musun? Movie nokta movie alt tire 1284 nokta wav falan diye at bunu böyle. Millet 12 sene sonra kafayı yesin böyle. Çift web'in neresinden çıktı bu video? Dabbe ifşa videosu böyle. <laughs> Alternatif evrenden gelmiş gibi bu videoyu at bence sen YouTube'a. Eline emeğine sağlık. Barodi. Maşallah. Güzel setup. Bu kim lan? Zayn mı lan bu? Zayn Malik'li notebook kim lan o? Eser Yenenler'li <laughs> notebook mu? <laughs> İsmail YK mı? Kim o ya? Ne olur bizi aydınlat Roblox. Oha! Oğlum ne güzel setup lan. Kimin bu? Maskek. Oğlum Setup Wars videoları var ya, aynı Setup Wars videoları gibi. Aşağıda setup var, yukarıda tek var. Burada PlayStation 5 falan var. God damn. Bu çok iyi. Kamera da çok iyi. Bayağı tatlı. Bayağı güzel. Ama bu daha güzel. <laughs>
Bu benim.
Bunu çektiği kamera ne biliyor musunuz? Bak bak gerçekten kendisi söylemiş. Bunu çektiği kamera uzaylı pipisine benzeyen kamera. Açılıyor falan.
Burada monitörüm var. Bir özelliği yok. Sonra laptopum var, bayağı güzel bence.
O burada kod yazıyor bu arada.
Kulaklık var. Burada
<laughs> Arkada niye kahverengi nota geliyor?
kulaklık var. Elimde gözükmüyor ama.
<laughs> Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey göstermiyor, hiçbir şey fokuslamıyor.
Elimde gözükmüyor ama.
Bizi çeviriyor sadece öyle. Abi bu çok iyi. Bu şey dönemi. Eski telefonlarda var bu olay. Her şey saunada gibi. Megapikselle kameranın kalitesinin övüldüğü vakitlerin kameraları. Sürreal bir tablo bu, evet. Güzel. Tam bak kalitesizliğinde. Tam böyle Facebook'tan alınmış yani bu, değil mi? Gamer masa. Ama şu kulaklık yeni. O yüzden Facebook'tan alınmadığına eminim. Ya keşke şey de olsaydı. Onu demeyi unuttuk. Neyle çektiklerini söylese. Mesela bunu neyle çekti çok merak ediyorum. Kamera. Ulan sen... <laughs> Vay anasını! Vay anasını! Kamera mı cidden? Senin odanın ışığı kapının zilini mi çalıyor? Allah Allah. <laughs> Keşke öyle olsa. İnanılmaz. Eğer gerçekten seninse bu fotoğraf çok iyi. Helal lan. Bu çok iyiymiş ya. Bu tam böyle 4chan'den çıkarılmış bir fotoğraf gibi ya. Bayağı iyi. Düştüğüm için çekememiştim. Serge tavandan çektim farklılık olsun diye. Usta sen ne yaptın ya? Birader. <laughs> Çok ilginç ya. Helal olsun. Aa, Kilden Aşuk. What the fuck, Kilden Aşuk yapan sen miydin? Bak Allah aşkına şunun fotoğrafını al. Cursed photos yani. Şu üçlü şöyle. Bu kalitede bu üçünü görünce yana böyle gece sokakta karşına çıkmasını istemeyeceğin canavarlar top 10. Vantilatör. O ne lan? Dude, that's fucking scary. <laughs> Ay. <laughs> Oğlum çok korkunç, bu da çok korkunç. Aa, what the fuck, bu da çok, oğlum çok korkunç gözüküyor her şey.
Abi bu da çok kötü bir kamera. Bu da inanılmaz kötü bir kamera ya. Çok başarılı.
Se découvre parfaitement du décor.
Bir de vantilatör varmış. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz daha, devam ediyoruz. Bir de bura. Bura ne bu?
De la
Ceza köşesi orası. Oraya <laughs> babaanne kızınca giriyorsun oraya böyle. 3B laptop kamerası. Evet, bu daha başarılı. Beyza daha başarılı. Laptop ön kamerası çok başarılı.
Mouse. Ben. Koltuk. Su. Peçete. Beypazarı. Bumblebee dittir dittir dittir.
<laughs>
Sont au fond de moi, THC qui prend le contrôle total de mon corps et de mon esprit.
Mükemmel. Kaç tur attı o ya? <gasps> Goril. Onda da goril var. Ne? Çok sürreal. Kamera duştan çıkmış. Mükemmel yani. Burada çiçek televizyon izliyor. Çok korkunç işte. Bu tam böyle Japon filmi sahnesi gibi ha. Filmin sonunda ana karakter ölüyor. Ana karakterin babasının oturduğu koltukta çiçekler televizyon izliyor. Tam o vibe yok mu? Bir tane daha bozuk iPhone kamerası. Wow! Super Gaming Deck Chair masası bu. Uzay mekiği Gaming Chair. What şey deski. Abi inanılmaz. Infrared çekiyor bu kamera. Birinin telefonu infrared çekiyor. Yeter. Daha fazla izlemeyelim. Atan herkese teşekkür ederim. Birkaç tane kaçırdım varsa kusura bakmayın gerçekten.